Make me your Aphrodite, oh make me your one and only. Make me your Aphrodite, oh make me your one and only.
Ya sen ne tatlı bir şeysin. Kaç yaşındasın?
6.
Tatlı.
2015'liyim.
Seni bugün sevmiyorum niye? Sor bakayım niye?
China. I tell all my niggas, cut the check, bust it down, turn your goofy down, pound. I'ma do splits on it, yeah, splits on it. I'm a bad bitch, I'ma throw fits on it. I'ma bust it open, I'ma go stupid and be tits on it. I don't date, honey.
Dedim çek vur son kez, kalayım bakışına hasret, delirtecek bu gerçek, buluruz yeni bir yalan sen seç. Dedim çek vur son kez, kalayım bakışına hasret, delir.
Hoş geldin.
Evet.
Evet ne?
Merhaba.
Merhaba, seni tanıyabilir miyiz?
Hoş geldim, hoş buldum ve evet buradayım.
When the sun shine, we shine together. Told you I'll be here forever.
Aşkım sana mesaj geldi. İyi canım bak sen. Ben mi bakayım? Senin mesajına. Ha bak. Ne gelmiş oku bana. Tamam bakayım. Sizin çocuklar buluşmak istiyor da hafta sonu. Ay şey yaz ya. Yok yaz. Sevgilimle takılacağım yaz. Sevgilimle. Tamam. Bir de şey yap, telefonu eline almışken Instagram'a gir. Bütün sevmediğin tüm kızları çık. Hatta herkesi çık. Bir tek sen kalsın. Tamam. Çık. İstediğin herkesi çık. Şey yap. Engelle. Blok. İstediğim kızları çıkayım mı Instagram'dan? Kızları. Takip senin hesabından.
Can you stay up all night?
Aman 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 kim geliyor? Kral geliyor. Kraliçe geliyor. Aman.
Bil ki ben asla terk etmem seni, kardan biriyim, her an donabilirim. Sen her mevsimde benim evimsin, gel gidelim. Sıfırın altına saklansak güneşten, sonsuza dek sevsem seni yine ben. Kutuplara kaçsak mutluca, ağlamak yok hiç bu yeni yılda.
Расскажи, зачем ты строчишь комплименты? Ты мне интересна, детка, только без одежды.
Ölene dek benim olsan, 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 olsan. Yatağıma yastığıma yorgan, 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 yorgan. Wow. Neye yarar? <laughs> Geceleri o beni arar. Her şeyin bir nedeni var. Bu kalp benim için atar. Neye yarar?
Neye yarar?
Belki bir şarkının her sesinde, belki bir sahil meyhanesinde, belki de içtiğim sigaranın dumanısın.
Bir yıldız gökte kayıp giderken, ıslak bir yolda yalnız yürürken, bambaşka bir şeyi düşünürken aklımdasın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın.
Put a finger down if you remember any of these songs.
Because you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble.
What does the fox say? 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자.
Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you, baby.
Now watch me whip, now watch me nay nay. Okay. Now watch me whip, whip, watch me nay nay.
To the left. Take it back now, y'all. One hop this time. Right foot, left stump.
Videomuzun sonuna geldik. En beğendiğiniz videoyu yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.